Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şarkı çekeceğiz. Her zaman ders ama biraz da şarkı da dinlememiz gerekiyor. O zaman şarkıyı ben söylüyorum. İlk önce nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Gece gökte yıldızlarda dinleyim dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyim dertlerimi. Yerde iman kalmadı hoynayino. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayinoma kurbani soy. Yerde iman kalmadı hoynayino. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayinoma kurbani soy. Nayinoma, nayino, nayinoma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Nayinoma, nayino, nayinoma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu cani.
Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Okurken aksın yaşlardan nayino, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına. Nayinoma kurbani soy. Okurken aksın yaşlardan nayino, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına. Nayinoma kurbani soy. Nayinoma nayino, nayinoma kurbane, çatma kaşlarını da al vereyim bu cane. Nayinoma nayino, nayinoma kurbani, çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Sevdalık ince marazda yakayı canımızı. Sevdalık ince marazda yakayı canımızı. Vazgeçersek eğer sada nayino, döksünler kanımızı, döksünler kanımızı. Nayinoma kurbani soy. Okurken eğer sada nayino, döksünler kanımızı, döksünler kanımızı. Nayinoma kurbani soy. Nayinoma nayino, nayinoma kurbane, çatma kaşlarını da al vereyim bu cani. Nayinoma nayino, Olma kurbane, çatma kaşlarını da al vereyim bu canim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah çok beğenirsiniz. Beğendiğiniz için de beğenirseniz de yorumlara yazın. Eğer bir eksik hatam da görürseniz yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.